Bir şey söylememe izin verin. Bir şey hatırlatmama. Aslında hepimizin bildiği bir olay. Fakat biz çok detaylarda, çok ayrıntılarla uğraşan millet değiliz, insanlar değiliz. Maalesef bu da geleceğimizi çok büyük şekilde etkiliyor. Çünkü işin ne tabanını biliyoruz, ne temelini biliyoruz. Anında tavana gitmeyi düşünüyoruz. Bakın, anlatacağım olayda size küçük bir farkındalık yaratmak istiyorum. Sizlerin hepinizin zihninde veya e, sonsuzluk içerisinde yaşadığınız şu alemde. Biz bütün insanoğlu bütünsel olarak yaklaşık anne karnında üç yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş iki yüz seksen gün içerisinde anne karnında büyüyoruz, gelişiyoruz, yenileşiyoruz, yenileniyoruz. dokuz ay dokuz gün süreçten sonra dokuz günü alan oluyor, almayan oluyor, erken gelen oluyor, yerini beğenen oluyor, geç gelen oluyor falan filan. Yaklaşık böyle, bu gibi bir süreçte iki yüz altmış gün, iki yüz yetmiş gün ve iki yüz seksen gün arası bir süreçten sonra doğuyoruz. Peki e, neden iki yüz yetmiş gün, iki yüz seksen gün? Atıyorum üç yüz gün değil, üç yüz altmış beş gün de değil ya da iki yüz gün de değil. Yani doğan çocuklardan beş aylık, altı aylıklar yaşamıyor. Öyle değil mi? Çok nadir istisnai durumları saymıyorum arkadaşlar. Ya da sekiz aylık olup da kendini tamamlamayan çocuklar var. Kimsenin eli olmuyor, kimsenin kolu olmuyor, kimsenin gözü olmuyor, kimsenin beyni tam gelişmiyor, kimisinin atıyorum ciğerleri tam gelişmiyor. Yani çocuk doğduktan sonra sıkıntılar mutlaka oluyor. Dolayısıyla e, bu süreci tamamlamamız gerekiyor, öyle değil mi? Peki bu süreçte, bu süreç tamamlanırken e, ne olması gerekiyor? Zaman, öyle değil mi? Hiç kimse zamanından önce veya zamanından sonra doğmuyor. Ve bir emek gerekiyor. Yani annenin ve babanın e, kimyasal ve fiziksel e, D N A'larından toplanması gereken, alınması gereken bir süreç. İster akılsal bütünlüğü, akılsal bütünlüğümüzü, fikirsel bütünlüğümüzü, ister ruhsal bütünlüğümüzü, ister bedensel bütünlüğümüzü tamamlamak için bu süreçler olması gerekiyor. Peki, e, dokuz ayı tamamladık. Anne karnından doğduk. Karnında doğduk. Peki, e, hiçbir çocuk doğar doğmaz otuz iki tane insan ağzında ağız yapısına göre olması gereken şeyi söylüyorum. otuz iki tane dişi olur derler. Hiçbir çocuğun dört tane beş tane dişiyle doğduğunu gördünüz mü? Çok nadirdir. İstisnai durumlar söz konusu değildir. Zaten bu tarz doğan çocuklar, ben birkaç tane örneğini gördüm. Komşumuzun bir tanesinin, e, çocuğu doğduğunda ağzında iki tane dişi vardı. Ancak yedi ay sekiz ay ancak yaşadı arkadaşlar. Ve bu çocuk çok hızlı bir şekilde şey yapıyordu, ilerleme gösteriyordu yani. Mesela altıncı ayında, yedinci ayında konuşmaya da başladı aynı zamanda bu çocuk. Dediğim gibi yani <coughs> dokuz aya varmadı. Öldü. Ee, ya da anne karnından doğar doğmaz konuşan bir çocuk gördünüz mü? Konuşabiliyor muyuz? Hayır. Anne karnından doğar doğmaz yürüyen bir çocuk da göremezsiniz. Bakın yine bu süreçlerde zaman gerekiyor. Her çocuğun atlaması gereken, korkularını yenmesi gereken, cesaretlenmesi gereken, öğrenmesi gereken, kendini yenilemesi gerek, gereken, kendini geliştirmesi gereken bir takım evreler var. Bunları e, atlatması lazım, bunları geçmesi lazım. Bunun için de zaman ve süreç mutlaka olması gerekiyor. Ve sabır. Annenin, babanın çocuk üzerindeki emeği ama aynı zamanda bebeğin de emek harcaması gerekiyor. İşte az önceki saydığım nedenlerden dolayı. Yani biz de e, hedefler ve amaçlar konusunda bir çocuğu eğitirken, eğitirken, bir fidanı dikerken, e, bir hayvanı büyütürken istiyoruz ki bir günde olsun. Bugün dikmiş olduğunuz yeni bir fidan, yeni bir ağaç ertesi gün meyve vermez. Hadi verdiğini farz edelim. Verdiği meyve hemen olgunlaşmaz. Güneş ışınlarından faydalanması gerekir. Zamanını beklemesi lazım. Onun üzerinde bir emeğiniz olması lazım. O emeğin, emeğin sürecinin mutlaka beklenmesi lazım. <coughs> Yine aynı şekilde söylüyorum. Yani bir doktorun okulu bitirir bitirmez hastaneye girip bir tane ameliyatı e, tamamladığını düşünün. Ya da çok seri bir şekilde, çok süper bir şekilde geçtiğini düşünün. Çeşitli stajyerlik e, ve çeşitli e, doktorların pratisyenlik dönemleri oluyor, stajyerlik dönemleri oluyor, asistanlık dönemleri oluyor. Bakınız. Ve o aşamaya gelinceye kadar uzman cerrah, genel cerrah olabilmek için veya uzman cerrah olabilmek için defalarca defalarca ameliyatlara giriyorlar. Siz hiçbir öğretmeni gördünüz mü ki e, okulu bitirir bitirmez hemen çocukların karşısına geçip de öğretmen olsun? Çeşitli yollardan geçiyor. Burada da zaman ve emek mutlaka işliyor. Anlatmak istediğim şey şu. Hedefleriniz ve amaçlarınız konusunda bir çocuğu büyütürken, bir ağacı sularken, ekerken, dikerken <coughs> Bir hayvana sevgiyle bakarken tavuğu bugün civciv e, yumurtadan çıktığı andan itibaren o civcivin de yumurta yumurtlamasını bekleyemezsiniz. Bir zaman süreci işlemesi lazım. Bir emek ortaya konması lazım. Sabır olması lazım. Öyle değil mi? Velhasıl anlatacağım şey şu. Her işimizde zaman ve emek mutlaka gerekiyor. Emek vermeden yemek olmaz. Zamanda her şeyin olgunlaşması için, her şeyin birikmesi için, her şeyin gelişmesi için, her şeyin kendine her gün bir yenilik katması için. Her, her insan eğer öğrenmeye kalkarsak, ki öğrenmeye açık bir e, millet değiliz maalesef. O kadar bilinmezlik var ki her gün yeni bir şey öğrenebilirsiniz. Sınırlarınızın dışında, ezberlerinizin dışında. Hayatta en büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi bu. Bugün bir şey yapayım, ertesi gün ondan sonuç alayım. Böyle bir şey yok. Sabahlara kadar uykunuz kaçacak. Sabahlara kadar herkesin yaptığı işin on katını yapmamız gerekiyor. Bir şeye inanmamız için, bir şeyde efsane olmamız için, bir şeyde en tepelerde yer almamız için. Yaptığımız hatalardan bir tanesi de, bir tanesi de hayalini biz kurarız her şey. Yani gelecekteki amacımız, hedefimiz neyse hayalini biz kurarız. Onun yanında destek verecek insanları bekliyoruz. İnsanlar destek vermezler. Çünkü aynı hayali seninle birlikte başka bir insan göremez. Başka bir insan yaşayamaz. Onun coşkusunu, onun heyecanını, onun acısını, onun gözyaşlarını. Bir insana bir hayalinizi anlatın. Ne kadar sizin kadar yaşayabilir ki? Yaşayamaz içine girmedikten sonra. Dolayısıyla yandaşlarınızdan destek beklemeyin arkadaşlar. Benim hayatta en büyük yaptığım hatalardan bir tanesi yine buydu. Bu saatten sonra yapmayacağım. Ben varım. Hedeflerimle, hayallerimle birlikte ben varım. Öyle yapacağız. Siz de öyle yapacaksınız. Yani gelişmek için, olgunlaşmak için, büyümek için, en tepede yer almak için, en zoru başarmak için çeşitli acılar çekmek lazım, zaman lazım, emek lazım ve bunun yanında kendine inanç lazım. Kendi kararlılığınla, kendi ışığınla yolunu aydınlatmak lazım. Hepinizin yolu aydınlık olsun, ışığınız bol olsun. Her zamanki söylediğim şey. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bu saatten sonra çok güzel şeylerle karşınıza geleceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve esenlikler diliyorum. Sizleri çok seviyorum.